Bütün bu tablonun pek tabii ki ikincil sorumlusu Fenerbahçe camiasını kandırmış Ersun Yanal'dır. Ersun Yanal Trabzon'a 10-15 oyuncu transferinin daha açıklamasını yapamamıştır. Bakın, daha açıklamasını yapamamıştır. Ali Koç Ersun Yanal'la anlaşırken senin oğlunun menajerlik şirketi var mı kardeşim diye ona soru sormuştur. Bunu ben söylemiyorum. Fenerbahçeli yazarlarımız söylüyor. Şimdi böylesine bir adam Tolga'yı almış ve Tolga'yı sürünmesine rağmen ısrar etmesi futbol mantığıyla, ya bakın şunu söyleyeyim. Tolgay Fenerbahçe'ye geliyor. Sürüm sürüm sürünüyor şu anda, kötü. Ve bu yüzden Jailson'u kesiyor. Bugün ikinci gol. Tolgay dünyanın hangi ülkesi orta sahadaki topu yana atmak? Adamın önüne atıyorsun, gol yiyorsun. Allah'tan offside geliyor da gol iptal. Şimdi Ersun Yanal'ın futbol bilgisiyle ilgili çok ciddi soru işaretlerim var. Ersun Yanal'ın futbol dışı olaylarla ilgili çok ciddi soru işaretlerim var. Teknene dön derken sen bırak bu işleri. Sen Fenerbahçe'yi kandırdın. Ali Koç'u kandırdın. Yöneticileri kandırdın. Pembe tablo yaptın. Senin ne katkın oldu? Utanmadan hangi yüzle önümüzdeki sezon devam edeceksin Ersun Yanal bu takımda? Buyurun Ertem Bey.
Şimdi.